Gazeteye bir ilan vermiş. Demişler ki bu gece filin ayağını yerden kaldırana bütün hasılatı vereceğiz. Ana baba günü abi. Kimi geliyor file kirko vuruyor, kimi geliyor işte ayağını kaldırmaya çalışıyor. Naim Süleymanoğlu gibi yapıyorlar. Yok abi. Tam yarışma biteceği sırada bizim Temel paspas yaptıkları süpürgeyi kapıyor. Filin götüne bir sokuyor abi. Oo diyor, fil ayağa kalkıyor. Ulan akşamleyin herifler hesaba oturuyor. 5 kuruş hesap kalmadı. Temele kaptırdık paraları diyor. Bari diyor gazeteye bir ilan daha verelim de zor bir hareket olsun. Filin kafasını aşağı yukarı sağa sola sallattırana verelim diyor. Gene ana baba günü. Kimi geliyor hortumunu asılıyor, kimi dişini asılıyor. İmkanı yok abi. Kaldırmıyor. Tam yarışma biteceği sırada Temel sahneye fırlıyor. Bana bir sandalye getirin lan diyor. Sandalyeyi alıyor, çıkıyor şöyle file bir bakıyor. Ulan diyor beni tanıdın mı? Götüne bir daha süpürgeyi sokayım mı? <laughs> Bu fıkra bu kadar abi.
Tamam.